Aslında Emine Şenyaşar <clears throat> AK Parti'nin adalet anlayışını özetliyor diyebiliriz. Çünkü ortada bir milletvekili var. Sözde halkın seçtiği ve sözde meşru bir milletvekili. Bir annenin iki tane evladını hayatından kopartıyor ve anne 2 yılı aşkındır adalet nöbeti tutuyor. Adliyede, valinin, kamuoyunun gözü önünde. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak demeyi bırakalım. İnsan olarak, insan kimliğimizle Emine annenin yanında olmalıyız, yanında durmalıyız. Ama Twitter'da sadece öyle Emine Şenyaşar için adalet demekle olmuyor bu.
2023 yılına girdik. Biz 2023 yılında İnsan Hakları Derneği Urfa Şubesi olarak Urfa Adliyesi önünde nöbetini sürdüren, adalet nöbetini sürdüren Emine Şenyaşar'ın taleplerinin karşılanması gerektiğini düşünüyoruz ve bunu talep ediyoruz.
Emine Şenyaşar açılan bu soruşturmalarla birlikte bazılarından ceza aldı. Ancak biz gördük ki bu 2022 yılında Emine Şenyaşar'ın bu gördüğü hukuksuzluğu karşılık olarak taleplerinin hiçbiri yerine getirilmedi. Aksine adalet mücadelesi, barışçıl talebi, herkesin talebi olan adil yargılanma ve hukukun uygulanması talepleri karşılıksız kaldı. Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Urfa Şubesi olarak Şenyaşar ailesinin yürüttüğü adalet mücadelesinin her zaman yanında olduk. Bundan sonra da yürütülen adalet nöbetinin yanında ve sesi olmaya devam edeceğiz.
Şenyaşar ailesi 9 Mart 2021 tarihinden bu yana Şanlıurfa Adliyesi önünde adalet nöbetini devam ettirmektedir. 2022 yılında devam eden Şenyaşar ailesinin adalet nöbeti yargı makamlarının ne yazık ki adalet ihtiyaçlarına cevap verememiş, fiziki ve psikolojik şiddetlere maruz kalmışlardır. Bugüne gelindiğinde ise adalet talebinin yargı makamları tarafından halen yerine getirilmediğini, adil yargılamanın olmadığını görüyoruz. Ailenin bugüne kadar yaşadığı hukuksuzlukların en yakın tanıklarından birisi de Şanlıurfa Barosu'dur. Şenyaşar ailesinin adalet talebi bizim talebimizdir.